وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın dedim. Allah Resulüne sordular, ya Resulallah Allah'ın ipi nedir? Dedi ki Kitabullahu ve hablullah. Allah'ın kitabı Kuran, o Allah'ın ipidir dedi. El memdudu mines semâi ilel ard. Gökten yere indirilmiş olan Allah'ın kitabı. Allah'ın ipidir. Gökten bir ip sarkıtılmış. Hep beraber sarılın diyor Kuran. Ve atasimu bihablillahi cemia. Hep beraber sarılacaksınız. Ve la teferraku. Ve ayrılmayacaksınız. Sizi ayıracak olan fikirleri gündeme getirmeyeceksiniz. Sizi ayırmak isteyecekler. Siz o ipe sarılacaksınız. Bir ip, bir ipe sarılınca işte o zaman birlik beraberlik olur. İşte o zaman onda kardeşlik olur. Çok ipler sarkıtacak olursanız o zaman kardeşlik olabilir mi? Türklerin ipi, Kürtlerin ipi, Arapların ipi bu insanları böler. Allah Azze ve Celle'nin ipi tektir. Huve hablullah. O Allah'ın ipi. Kitabullah ve hablullah. Allah'ın kitabı Allah'ın ipidir. Ona sarıldığınız zaman ancak bir olabilirsiniz. Başka ipler uydurduğunuz zaman sizi bölecek. Kıymetli kardeşlerim, kutsi olan şeyler insanları birleştirir. Ne Türklük kutsidir, ne Kürtlük, ne Araplık kutsidir. Kutsi olan iki tane şey vardır. Allah'ın kitabı ve o peygamberinin sünneti. Bundan başka kutsi yok. Siz filan alim şöyle demiş deseniz, bir başkası falan da şöyle diyor diyebilir. Türkler şöyle diyor deseniz, Araplar şöyle diyor diyebilir birisi. Allah böyle diyor dediğiniz zaman kimse itiraz edemez. Resulullah şöyle diyor dediğiniz zaman kimse itiraz edemez. Dolayısıyla kutsal olan şey, işte o bizi birleştirebilir. Kutsal olan şey ne olduğunu söyledim. Kutsala sarılmayanlar hiçbir zaman kardeş olamayacaklardır. Kutsal olanlar bizi kardeş yapacaklar. وَلَا تَفَرَّقُوا, ihtilafa düşmeyin. Tefrika çıkarmayın. Ayrılmayın. Ayrılacak olan görüşler gündeme getirmeyin.